Merhaba arkadaşlar, İndirimli Saatler kanalımıza hoş geldiniz. Bu hafta 28 Şubat 3 Mart tarihleri arasında BİM Market hafta sonu indirim kataloğunu hep birlikte inceleyeceğiz. Videolarımızın devamı için lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Rinso'dan sıvı çamaşır deterjanı çeşitleri 3 litre adet fiyatı 229 lira 75 kuruş yerine 114 lira 75 kuruş. Rinso marka toz deterjan limon ve karbonat aromalı 8 kilogram 349 lira 75 kuruş yerine 249 lira 75 kuruş. Peros marka sıvı çamaşır deterjanı siyahlar ve renkliler için 3 litre adet fiyatı 199 lira 75 kuruş yerine 99 lira. Alo'dan toz deterjan beyazlar ve renkliler için 6 kilogram 317 lira 50 kuruş yerine 249 lira 75 kuruş. Fairy limonlu sıvı bulaşık deterjanı 650 ml 84 lira 75 kuruş yerine 65 lira. Bloom Nature marka tuvalet kağıdı 2 katlı 8'li paket 42 lira 50 kuruş yerine 37 lira 50 kuruş. Bloom Nature kağıt havlu 6'lı paket 52 lira 50 kuruş yerine 46 lira. Dashi duş jeli 500 ml adet fiyatı 40 lira 50 kuruş yerine 34 lira. Dalan katı sabun paket fiyatı 109 lira yerine 81 lira 75 kuruş. Eti Hoşbeş gofret fındık kremalı 142 gram 37 lira 50 kuruş yerine 29 lira. Dove marka katı sabun çeşitleri adet fiyatı 40 lira 50 kuruş yerine 30 lira. Protex pişirme kağıdı 16'lı paket 34 lira yerine 30 lira 50 kuruş. Garnier yüz temizleme jeli C vitaminli 200 ml 109 lira 75 kuruş yerine 71 lira 25 kuruş. Ülker Halle karadut ve sade çeşitleriyle adet fiyatı 72 lira yerine 55 lira. Dost marka tam yağlı yoğurt 3 kilogram 125 lira yerine 109 lira. Becel margarin klasik ve tereyağı keyfi 250 gram adet fiyatı 40 lira yerine 32 lira 50 kuruş. Eti Karam 50 gram 21 lira 50 kuruş yerine 15 lira 50 kuruş. Ekici ve Kaanlar marka tam yağlı lokum kıvamında beyaz peynir 1 kilogram adet fiyatı 219 lira yerine 179 lira. Binvezir tam yağlı klasik beyaz peynir 400 gram 112 lira 50 kuruş yerine 99 lira 50 kuruş. Ülker Dido çeşitleri karamelli ve frambuazlı adet fiyatı 19 lira 50 kuruş yerine 14 lira 50 kuruş. Dost Form süzme beyaz peynir 500 gram 78 lira 50 kuruş yerine 59 lira 50 kuruş. Destan marka habur kabartma tozu 10'lu paket 10 lira 50 kuruş yerine 8 lira 75 kuruş. Destan marka şekerli vanilin 10'lu paket 11 lira yerine 9 lira. Çeşitli markalara ait lor peyniri 500 gram 43 lira 50 kuruş yerine 37 lira 50 kuruş. Altın Kılıç, Peysan, Sek gibi çeşitli markalara ait tam yağlı eski kaşar peyniri 300 gram adet fiyatı 119 lira yerine 99 lira. Binvezir tam yağlı taze kaşar peyniri 700 gram 215 lira yerine 179 lira.
İnci'den siyah tam yağlı zeytin 900 gram 215 lira yerine 199 lira. Osmanoğlu damak tadı fırın sütlaç 200 gram 25 lira yerine 22 lira 50 kuruş. Kıbrıs tatlısı 190 gram 26 lira 50 kuruş yerine 23 lira 50 kuruş. Ülker bebe bisküvisi 1 kilogram 135 lira yerine 105 lira. Burçak yulaflı süt kremalı bisküvi 400 gram 65 lira yerine 45 lira. Eti Cici Bebe bisküvi 1 kilogram 139 lira yerine 105 lira. Filiz makarna çeşitleri 500 gram adet fiyatı 24 lira 75 kuruş yerine 19 lira 75 kuruş. Burçak tam buğdaylı bisküvi üçlü paket 52 lira yerine 39 lira. Nuh'un Ankara makarna çeşitleri 500 gram adet fiyatı 24 lira 75 kuruş yerine 19 lira 75 kuruş. Eti kakaolu fındık kremalı petibör bisküvi 270 gram 49 lira yerine 37 lira. Jacobs'tan çözünebilir kahve 100 gram 146 lira 50 kuruş yerine 139 lira. Efsane Osmancık pirinç 2,5 kilogram 122 lira 50 kuruş yerine 114 lira 50 kuruş. Eti'den çikolatalı brownie kek 160 gram 72 lira yerine 56 lira. Somon dilim dondurulmuş gıda 500 gram 95 lira yerine 85 lira. Süperfresh'ten King Boy Pizza dörtlü paket 119 lira yerine 105 lira. Yörükoğlu yarım yağlı toz peyniri 1 kilogram 259 lira yerine 199 lira. Yurdum marka mısır konservesi 340 gram 32 lira 50 kuruş yerine 23 lira 75 kuruş. Vadim yarım yağlı toz peyniri 1 kilogram 219 lira yerine 179 lira. İçim marka yarım yağlı sandviç ve toz peyniri 1 kilogram 279 lira yerine 229 lira. İlk gün vişne reçeli 2 kilogram 209 lira yerine 189 lira. İlk gün marka cam kavanoz çilek reçeli 2 kilogram 189 lira yerine 169 lira. Osmanoğlu damak tadı kadife tatlısı 140 gram 27 lira 50 kuruş yerine 24 lira 50 kuruş. Finish Quantum bulaşık makinesi kapsülü 40'lı paket 320 lira yerine 199 lira. Bingo Soft çamaşır yumuşatıcısı 3 litre adet fiyatı 125 lira yerine 89 lira. Vernel Gülün Büyüsü çamaşır yumuşatıcısı 3 litre 125 lira yerine 89 lira. Domestos yoğun kıvamlı çamaşır suyu çeşitleri 750 ml adet fiyatı 95 lira 75 kuruş yerine 69 lira 75 kuruş. Cif lavabo ve fayans temizleyici krem çeşitleri 750 ml adet fiyatı 53 lira 25 kuruş yerine 39 lira 75 kuruş. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Hoşça kalın.